Hangi uygulama? Evet arkadaşlar, bugün Mesis'te oynuyoruz. İnşallah yakalanmayız bölümü. Güzelce bitiririz. Biz nerede buraya geldik ya? Arkadaşlar, bunu oynayacağız. Nasıl, niye? Öyle değil. Nasıl değil en güzel.
Home, sweet home. And look what I've got.
Nasıl değil, her şeyini yıkacağım arkadaşlar.
New addition to the family.
Evet, şimdi. Evet arkadaşlar, şu an Mrs. D'yi oynamak zevkli. Oynuyoruz. Biz kazandık. Reklama girdi ya, ben reklam. Bir de reklam girdi. Ben video çekerim, nasıl reklam girer ya? Miraç abi. Arkadaşlar, reklam molası verdiniz. Devam ediyoruz ve diye.
La, la, la.
Arkadaşlar, yakalandık. <laughs> Yakalandım.
Aha! Gotcha!
Wait, where did you go now? I will hang you by your tail, you rat!
<laughs> Arkadaşlar. Acaba bunun üstü ne kadar tatlı. Bekle, kazandık.
What's the next mission? Sleep in the cat bed. <gasps> Ooh, that's. Hey yo, Granny, come here. Hey yo. Hey yo. Catch. Can I put this in my mouth?
Home sweet home. And look what I've got! A new addition to the family.
Sen bittin. Bu bölümü de yaptık.
Rabbit buddy. Come here. Get over here. Let's have a look.
I've traveled quite a distance for this. I hope I can step inside and enjoy it.
Yeah, I don't care about that. Don't care about that. We got the rules. We got the dress code. We need a brown jacket.
Oh, la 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 la.
Şimdi ne yapacağız?
No, not again! Oof, that pesky furball is at it again! Aha! Gotcha! Wait, where did you go now?
Yeah, boy.
Another one. Another one.
Nice.
Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle.
Arkadaşlar, Star Maker'ı mutlaka denemelisiniz. Şarkı seçmek aşırı kolay. Her şey düzenli kategorilerde ve binlerce şarkı elinizin altında. Tek dokunuşta kayda girip hemen söylemeye başlayabiliyorsunuz. Üstelik ses efektleriyle tek tıkla efsane gibi ses çıkıyor.
Köpek neyse.
Aha! Gotcha! Wait, where did you go now? Aha! Gotcha! Wait, where did you go now?
Oynuyor musun?
Arkadaşlar ben geldi. Seni parçalayacağım.
Hadi, hadi bak, okuldan bir arkadaşını buldum. Tuana.
He.
Git bence Mısır diye sal. <laughs>
Senin daha işin bitmedi.
Git Mısır diye tırnak at. Tırnak at.
Neredesin lan köpek?
Kaçıyor köpek.
Benden mi korktun? Benden sen kaçacaksın.
Hadi hadi.
Ben seni şımarlayacağım. Hayır.
Yeni Schwarzkopf Classical Air One. İçeriğindeki kafein
Arkası gelmez gözlü. Lan niye reklama girdi? Normalde girmiyor. İnterneti kapat. Yok, kapatma kapatma kapatma. Kayıt gider. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar değildi kanka.
I will hang you by your tail, you rat!
Ben de gelebilirim birazdan. Ben de oynayabilirim birazdan. Yani.
Nerede lan o mısıs? Arkadaşlar mısısıyı gördünüz. Neyse tamam koyacağım. Le. Kaç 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 kaç. Köpeğin neredesin sen?
Yellow.
Aha! Gotcha! Wait, where did you go now? I will hang you by your tail, you rat!
Babacığım. Yaptı. Ama şimdi.
Aha! Gotcha! Wait, where did you go now?
Neyse yakaladım.
Çık bakalım biraz da biz oynayalım.
Dur.
Tam yap yapacağını biraz da ben oynayacağım.
Dur. Hayır ben oynayayım. Bu köpek sende. Atacağım.
Biraz oynayalım hadi. Sen oynuyorsun zaten.
I will hang you by your tail, you rat!
Tamam hadi al oyna.
Yey. Çık. Çık çık. Arkadaşlar ben geldim. Merhaba. Lan salla.
Ben de
Ya reklam gibi senin de ya.
sen niye reklam?
Arkadaşlar reklam geldi, özür dileriz.
Cevabını sen mi yaptın arkadaşın mı?
Arkadaşım.
Kime? Sana.
Ha.
Çünkü Miço yazıyor.
Ne sandın? Bip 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 bip.
Labubu mu?
He?
Labubu mu?
Abibi o abibi.
Bubu.
Arkadaşlar.
I will hang you by your tail, you rat!
Nasıl bir labubuysa.
Bismillah. Arkadaşlar.
Yakaladı, kaç kaç. Niye kaçmıyorsun?
Vurdu bana. Ben de sana vuracağım.
Kaybetti arkadaşlar.
Gel buraya. Neredesin?
Hayır, köpeğin işini bitirmen lazım.
Ben köpeği fırlattım.
Köpeği al.
<laughs> Köpek neredesin? Seni öldüreceğim.
O sana o senin ne yaptığını bilmemesi lazım. Benim gibi. Yine bildi.
Bilerse ben de kaçarım.
Come here, you fluff-covered tornado!
Arkadaşlar köpeği bulamıyorum. Ne yapalım abi? İstemiyorum. Lan köpek ya reklam gibi. Arkadaşlar bu arada eğer bu videoya 5 like gelirse PES videosu atacağım. Yani arkadaşlar şimdi bulayım o köpeği, öldüreceğim o köpeği. Gel buraya köpek. Hadi mısıs yok.
Köpeği her şeyi yap. Köpeği sobaya atabiliyorsan sobaya at. Köpeğin yanması lazım.
Geliyor geliyor.
Onu bırak bırak. Bırak kaç. Arka odanın kapısına saklan.
No, not again! Oof, that pesky furball is at it again!
Lan gelme. Geliyor mu? Gelmiyor.
Ama şu an senin suçsuz olduğunu görerse sana hiçbir şey yapmaz. Miraç abi. Koy onu. Bir şey koy onun üstüne koy.
Kaç kaç.
I will hang you by your tail, you rat!
O sana seni suçsuz gördüğü halde bir şey yapmaz. Onu oraya atsan da bir şey yapmaz. Yeter ki görmesin. Ve Ayşe bu bölüm de bitti, sıra bende.
Oğlum çok iyi lan. Bitmedi.
Bitti.
Bitmedi. Bitmedi. Köpeğin işini nasıl bitiriyoruz?
Bak. Köpeği bırakacaksın. Nasıl canayacaksın, köpeği ona koyacaksın.
Sen bittin mısıs diye.
Şimdi
Bence böyle oynasın. Gel buraya kopiş.
o zıplıyor. Yedir onu. Hayır bak.
Merhaba. Ne yapıyorsun abla? <laughs>
Aha!
Cuma.
Gotcha!
Emin misin?
Wait.
Kaç kaç kaç.
Go now!
Kaç kaç kaç.
Beni yakalayamazsın.
Köpeğe bir bak. Bir bak bakayım arkana.
Geliyor vallahi geliyor.
Şu an sana o bir şey yapmaz. Geç şuraya, toplu oynuyormuş gibi yap. Şey falan. Oraya otur.
Geliyor.
Gelince fırlatıp kaçacağım.
Hayır. Gelmedi. Bak yapma.
Aha! Gotcha!
Aa, gel buraya. Mısıs
You go now!
Dokunma bana dedi sakın ona sormadım.
Lan ne güzel bomboştu.
Sebebi neydi, neden öyle davrandın? Dönmedin gurura taş misali gelmedin. Sevgilim sevilmedim ya.
Güzel lan şarkı.
Dakikalarıma este, sözlerime de beste olamam.
Lan gel buraya köpek. Aa, arkadaşlar bomboş, arkadaşlar bomboş, bomboş.
Oh, no, not again!
Gel buraya köpek.
Oof, that pesky furball is at it again! Aha! Gotcha! Wait, where did you go now?
Mısıs orada. <laughs> Arkadaşlar Mısıs'ı şeye soktum. Lan bir git Allah. Allah.
Köpeği bu. Ya bu köpeği gelecek.
Bana ne? Gelsin. Lan ne diyorsun? Gelsin lan, kralı gelsin oğlum.
I will hang you by your tail, you rat!
Pops, brick pops. Brick ne demek lan? Arkadaşlar brick ne demek, yorumlara yazın. Arkadaşlar şu anda
Reklam arası.
reklam arası yok. Bizde reklam arası olmaz. Reklam gösteririz arkadaşlar biz. Gelsin o köpek, o köpeği bitireceğim.
Ah, it's a beautiful morning. Aha! Gotcha! Wait, where did you go now?
<laughs> Arkadaşlar ne oluyor? Gel lan buraya.
I will hang you by your tail, you rat!
Köpek yamuldu lan.
Gel buraya Mısısti. Köpeğin yüzüne atacağım. Allah'ın köpeğini. Başına çal. Ya. Reklam değildir, bok gibi bir oyun.
Hi. Hey.
Arkadaşlar yüzüne attım köpeğini. Hala bir bok demedi.
Go now!
Gel buraya. Seni de öldüreceğim. Mısısti ta o uçta, ben bu uçtayım. Köpek ya ağlayabilir mi? Bak köpeğine ne yapacağım Azel. Gel bak. Gel buraya Mısısti. Köpeğin yüzüne fırlatacağım. Allah'ın köpeğini başına çal. Ne oldu lan? Ne oluyor? Ne oldu? Arkada ne oluyor?
Philips Lumea IP'li sunar.
<laughs> Gördün mü arkada olduğunu?
1,5 yıl boyunca pürüzsüz bir cildin keyfini çıkar. Tıraş et, çek, kopart, ağda yap.
Cennetine, cennetine kul bilir ben.
Bunu yapmak için saatler harca. Ya da sadece zahmetsiz bir şekilde kendin ol. Sense IQ teknolojisi cildinizin ihtiyaçlarını anlar. Nazik ışık atışları tüyleri uyutur ve yeniden uzamalarını engeller. Güvenli, nazik ve etkili. Kendi cildinde özgür ol.
Ay arkadaşlar bu arada isterseniz bir taş avına çıkabiliriz belki.
Philips.
Taşları gönderin, biz onları SS alıp gösteririz. Merak ettiğiniz bir taşınız varsa. Yallah ya bismillah bismillah bismillah. Allahümme salli ala seyyidina. Yakala lan yiyorsa. Hadi yakalayamıyor bak burada.
I will hang you by your tail, you rat!
Tamamdır. Pastamı, kendi pastam.
Arkadaşlar bu 10 dok ne demek?
Oof, you little rascal! Stay still! Oof.
Anam. Öldüm. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Takip etmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Ve Tinten. Tintin.
Ya Tintin'le boş ver onu. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar tam bitmedi tabii ki de. Şimdi kaydımız bitmiş bulunmakta.